Evet, başlayabilirsin.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben Kadir Yıldız. Bugün anlatacağım, sunum, sunacağım makale İHA ile G P S kullanmadan kapalı alanların haritasının çıkartılması. Bu makaledeki çalışma nedir? Kısaca hemen bundan bahsetmek isterim. Kapalı alanlarda engellere çarpmadan keşif ve haritalama yapmak üzere kullanılan e, insansız hava araçları üzerinde yapılan bir çalışmadır. Bu çalışma peki nerelerde kullanılır? Arama kurtarma operasyonlarında kullanılabilir, güvenlik güçlerinin operasyonlarında kullanılabilir ve insanların giremediği mağara gibi yerlerde, e, ulaşması güç olan yerlerde kullanılabilir. Ayrıca tehlikeli olan kapalı alanlarda, yani radyoaktif alanlarda falan da yine aynı şekilde bu sistemler kullanılabilir. Otonom hava araçlarında e, hangi çalışmalar gerçekleştirilmelidir? Ondan bahsedeyim önce. Aracın ilk konumunun tespiti, yani başlangıç konumumuzun tespiti önemli. Hedef en uygun rota, hedefe en uygun rotanın belirlenmesi ki bunu daha önce de görmüştük. En uygun rota bizim için maliyeti en düşük rota olacağı için bunu belirlememiz lazım ve bu rota üzerinde hiçbir engele çarpmadan e, hedefimize ulaşmamız gerekiyor. Aynı zamanda ortamdaki bütün en, rotamız üzerinde olmasa da etrafımızdaki hareketli veya hareketsiz esneleri de bizim belirlememiz gerekiyor. E, günümüzde açık alanlarda G P S gibi büyük bir avantajı olsa da maalesef kapalı alanlarda kısmen G P S'i kullanamıyoruz. Ve bunun üzerine bir yazılım ve donanım sağlıyor bu makaledeki çalışma. E, ilerleyen kısımda da bununla ilgili tekrardan detaylı bilgi vereceğim zaten. E, makalede detaylı bir literatür incelemesi yapılmış, çok fazla makale incelenmiş bu konuda ama ben bildiğimiz makale, yani bildiğimiz çalışmalardan üç tanesini burada paylaşmak istedim. Bunlar ne? Öncelikle lazer e, lazer mesafe ölçüm aygıtı, yani LiDAR olarak bildiğimiz sensör çok pahalı. Bunun yerine Kinect'le bir çalışma yapmış Omara ve arkadaşları. Kinect Xbox'ın kapalı alanlar için uygun olsa da açık alanlar için çok uygun olmayan bir sensörü. Bunun üzerine bir çalışma yapmış. Bunu incelemiş, bunu incelemişler bu makalede. Aynı zamanda Johnson tezinde quadrotorların, yani dört rotorlu insansız hava araçlarının diyeyim, kapalı alandaki kamera yardımıyla görüntü işleyerek sağlamış aynı şeyi. Ahrem ve arkadaşları ise hem görüntü işlemişler hem de kamerayla haritalandırma yapmışlar. Bunu yine incelemişler literatür incelemesi kısmında. Bunun dışında da yaklaşık yedi sekiz tane daha bir çalışmayı inceleyerek bu makale hazırlanmış. Ee, şu anda çalışmada kullanılan hava aracı ve görev yüklerinden bahsedeceğiz. Öncelikle Hector quadrotor modeli kullanılmış.
E, bu model motor uzuvları ve eklemlerinin görüntüsü birlikte konum ve e, yönelimlerini de inceleyebiliyor. Bu bir avantaj sağlıyor. Ayrıca Gazebo'da e, bununla ilgili açık kaynak kodlar var. Bu da onun büyük avantajı oluyor. Veri tabanında bu e, insansız hava aracı hakkında çok fazla bilgi var. Gazebo'yu da birazdan tekrardan anlatacağım. E, aracın üzerinde bildiğimiz sensörlerden olan lazer mesafe ölçümü aygıtı var. kırk hertz bandında bir lidar kullanılmış. Yani saniyede kırk tane cycle oluşturabilen, yani kırk tane lazeri gönderip tekrar o bilgiyi alabilecek kapasitede bir lidar kullanılmış. Görüş açısı da iki yüz yetmiş dereceye sahipmiş bu lidarın. Sağ tarafta gördüğümüz lidar birebir aynısı zaten. Atalet ölçüm aygıtı, yani İ M U olarak adlandırılıyor. Hava aracının istikrarlı kontrolü ve hareketindeki en gerekli, en önemli malzeme diyeyim buna. Ee, içinde bir jiroskop var. Jiroskopu daha önceden duymuşuzdur hepimiz. Bu dengeyi sağlayan şey. Uçmasını kontrol eden şey diyebilirim. Ee, açısal ivmesini ve açısal hızını ölçüyor bu e, İ M U aleti. Aynı zamanda da uçuştaki bütün detayları inceliyor, dengeyi sağlıyor diyebiliriz bu konu hakkında. E, sonik mesafe ölçüm aygıtı, sonar. Daha çok deniz altından duysak da hava araçlarında da kullanılan bir şey. E, yüksek frekansta ses dalgaları yayıyor ve bu dalgaların nesnelere çarpıp geri dönmesiyle o geçen süreyi hesaplayarak tahmini mesafeyi bize veriyor. E, Drone'un direkt altına konuluyor genelde doksan derecelik açı yapması için. Frekansın direkt çarpıp geri bize gelmesindeki e, saniyeyi daha doğru hesaplayabilmek için, açı farkı olursa çünkü daha yanıltma şansı olabilir bize. Kablosuz konum tespit sistemi. <clears throat> E, bunda şöyle yan taraftaki vermiş olduğumuz görsel aslında çalışmayla alakalı bir görsel değil. Anlatmak için bir görsel söyleyeyim. Çalışmada üç tane e, verici var, bir tane de alıcı var. Alıcı şeyin üzerinde, drone'umuzun üzerinde. Fakat vericiler e, alanda. E, sağ tarafta ise dört tane verici var ve yine drone üzerinde bir tane alıcı var. Tek fark bu. Verici ile alıcı arasındaki iletişim sayesinde konumlandırma, veri toplama ve izleme gibi amaçlarda kullanılan bir radyo sistemi bu. Radyo iletim sistemi. Robotlarda yüksek hız sayılabilecek yirmi kilometre hızda bile on santimetreye kadar hassasiyet olan bir tespit elde edebiliyor.
E, yazılım alanında ise bu çalışmada Linux veri tabanlı Ubuntu kullanılmış. Tekrardan ilerleyen de yazılım anlamında robot e, işletim sistemi yine kullanılmış. Robot işletim sistemini daha önce de görmüştük. Açık kaynak olmasından dolayı tercih edilen bir sistem. E, Gazebo var. Gazebo üç boyutlu e, açık kaynaklı bir robot, robot simülatörüdür. E, veri tabanında birçok robot vardır. Bu yüzden çok tercih edilen bir simülatördür. Ki bu çalışmada kullanılan şey de e, bizim drone'umuzda yine bunun veri tabanında olan bir drone. E, RViz var. E, RViz görselleştirme aracıdır. Nasıl söyleyeyim? E, Gazebo üç, üç boyutlu bir şey demiştik. Biraz sağ tarafta pardon. E, sağ tarafta gördüğümüz görsel e, örnek bir görseldir. Sağ tarafta üç boyutlu bir görüntü almış kameradan. Sol tarafta da anlık olarak RViz üzerinden görüntüleme ekranını görüyoruz. E, haritayı tespit ettikçe bunu RViz üzerinden anlık olarak görebiliyoruz bu şekilde. Konum tespiti ve haritalama. E, bu alanda en zor olan bölümün olduğu, herkes tarafından bilinen bir şey. E, robot atalet ölçüm cihazı, I M U olarak bahsettiğimiz şey, e, aldığı bütün verileri bir matrise işliyor. Bu matriste bu bilgi yoksa eksi bir, eğer bu bilgi varsa, e, bu bilgi boşsa diyeyim, yani bunu şöyle açıklayayım. Bir alanı tarıyoruz. E, bu alan hakkında lokasyonda herhangi bir bilgimiz yoksa eksi bir. E, ilgili lokasyon boş ise, yani boş bir alansa sıfır ve bunu bu şekilde bütün alanları tarıyoruz. Boş kalan alanlar da bizim eşya olur, engel olur. Engellerin e, yoğunluğuna göre herhangi bir değer vererek matrisi işliyoruz. Bu matrisi oluşturulmasından bahsedeceğiz. Ultra geniş bant teknolojisi. E, kapalı alanların keşfi için kullanılabilen bir kablosuz aktif işaretleyicidir. Sağ taraftaki görsel yine bir örnek. E, özellikle göreve başlanan ilk anda tespit edilmesi, e, tespit edilmesini çok kolaylaştırır bu, e, bu sistem. Sonrasında diğer sensörlerle karşılaştırarak da e, bizim konumumuzun doğruluğunu güçlendirmiş oluyoruz. E, eş zamanlı konum tespiti ve haritalamada ise robotun hareket organlarından gelen bilgi ile konum yaklaşık olarak tespit ediliyor. E, atalet öl- ölçüm cihazı ve diğer sensörler, lidar gibi diğer sensörler kullanılarak alanda de- detaylı bir e, şey yapılıyor. Ala, arama yapılırken e, bizim ilk konumumuzla karşılaştırarak konumları kıyaslıyoruz ve doğru konum bilgisini elde etmeye çalışıyoruz bu konuda da.
E, <clears throat> gezinim algoritmaları. E, bizim drone'umuz nasıl gelecek alana girdikten sonra? Öncelikle bir başlangıç noktası belirliyoruz. Bu duvar takip algoritması. E, duvar takip algoritmasında duvarımızı ya sağa ya da sola alarak e, bütün alanı taramaya yaptığımız işlem. Bu çalışmada sola alınmış duvar. E, göreceksiniz zaten duvarı gördükçe dönüyor, duvarı gördükçe dönüyor. Bu şekilde bütün alanı gezene kadar, algılayana kadar bu çalışma bu şekilde devam ediyor. Alt taraftaki tabloyu anlatacak olursam, e, sıfırın anlamı herhangi bir duvar tespit edilmemiş olduğudur. Ve bu yönde he, e, bu şekilde devam ediyor. Bir ise duvar tespit edildiyse, mesela solda duvar tespit edildiyse sol taraf bir oluyor. E, diğer taraf sıfır ve x oluyor. X'in anlamı ise diğer gelen bilgilere göre o bilginin, hani oradan gelecek bilginin herhangi bir önemi yok bizim için. E, dikkate alınmıyor demek. Açıklık bul- bulma algoritması var. Öncelikle köşe noktası belirliyoruz bunda. Ee, sonra bu noktanın sağında ve solunda kalan mesafelerin koordinatlarının ortalamasını alıyoruz. Köşe noktası, köşe noktasına belirli bir açıda bir hız vektörü veriyoruz ve belirlediğimiz hedefe doğru aracımız hareket etmiş, drone'umuz hareket etmeye başlıyor. Her seferinde köşe noktası bulduğu zaman köşe noktasına zıt kuvvette bir e, tekrardan hız vektörü oluşturuyor ve o noktadan ters noktaya doğru hareket etmeye başlıyor. Yeni hedef belirliyor kendine. O hedefe giderken yine bir engelle karşılaşırsa yine aynı hareket yapıyor. Bu şekilde haritanın tamamı elde edilene kadar devam ediyor. E, performans metrikleri, mesafe, robotun kat ettiği mesafe kullanılarak algoritmalar ve senaryolar arasındaki kıyaslama yapılabilir. Bu ölçüt ne kadar küçük ise algoritma o derece başarılı sayılır. Yani ne kadar az mesafede bir haritayı çıkarttıysak bizim için bu o kadar başarılıdır. Yan taraftaki formülle ilgili e, söyleyecek olursam, P D robotun aldığı yolun haritanın toplam alanına oranı. E, bu orana göre verilen performans kriteri. E, A dediğimiz alan metrekare cinsinden. D dediğimizde robotun izlediği yola ait mesafe metre cinsinden yine. Zaman aracın keşfedilmemiş alanda haritama, haritalama işlemi yaparken geçirdiği süre saniye cinsinden. E, entropi.
MATLAB üzerinde yazılan bir kod yardımıyla histogramlar e, işte belirli komutlarla entropileri hesaplanıyor. Bu entropiler nasıl hesaplanıyor? Shannon entropisi formülü var. Aşağıda gördüğümüz formül. Burada P X bizim için olasılık. B dediğimiz sabit genelde iki olarak kullanılıyor. Bunun iki olmasının nedeni ise eğer girilen string minimum bit olarak sıfır bir tabanda düşünüyorsak mesela daha kodlama bu şekilde yapılacaksa entropi değerini yukarıya yuvarlıyoruz ve daha basitleştirmiş oluyoruz. O yüzden bit anlamında kodlama yapılmak istenildiği zaman iki çok sık kullanılıyor bu konuda da. E, entropi değeri büyük olması haritada daha fazla iz bıraktığımız anlamına geliyor. Yani bu e, çok fazla daha alan, çok daha fazla gezerek alanı tespit ettiğimiz anlamına geliyor. Ne kadar çok iz bırakırsak bu da bizim dezavantajımıza hem süre hem maliyet açısından istemediğimiz durum. Daha az entropiyle haritayı çıkartmamız bekleniyor. E, simülasyon sağ tarafta simülasyon kısmına geçtiğimizde sağ tarafta üç boyutlu bir alanımız verilmiş bizim. E, bu alana göre de şimdi çalışmalarımız başlayacak. Duvar takip sistemi biraz önce de bahsettiğimiz gibi duvarı sağına veya soluna aldığımız sistem. Önce bu sistem üzerinde bir çalışma yapılmış. Ee, başlangıç noktası belirleniyor. Başlangıç noktası belirlendikten sonra belirlediğimiz e, hedefe doğru drone'umuz hareket etmeye başlıyor. Duvar geldiği zaman duvarı soluna alarak bu çalışma yapılmıştır. Bu arada tekrardan hatırlatayım. Duvarı soluna alıyor ve hareketine devam ediyor. Tekrar duvar karşısına çıkıyor. Tekrar duvarı soluna alıyor. Bu şekilde bütün alanı bu şekilde bütün alanı tarayarak haritalandırma yapıyor bize. Bir diğer çalışma ise açıklık bulma. Bundaki amaç neydi? Başlangıç konumu belirliyorduk, vektör belirliyorduk. Karşısına engel çıktığı zaman ters vektör, ters hız vektörü oluşturarak engelden kaçıyordu. Engelden kaçıyor ters bir şekilde. Tekrar engel geliyor. Engelden kaçarak bu şekilde daha az, dikkat ettiyseniz diğerinde bütün köşeleri gezerek bulduğumuz alanda bu sefer daha az hareket ederek hem de e, daha az zamanda aynı haritayı çıkarttığımızı görebilirsiniz burada. E, peki bu çalışmalar yapıldı. Sonuç olarak e, iki sistem karşılaştırdık. Duvar takip algoritması ve açıklık bulma. E, hangisi daha e, bizim için avantajlı olduğunu anlatacağız. Gazebo üzerinde iki farklı otonom gezinim algoritmasını üç boyutlu şekilde yaptık.
E, baktığımız zaman bizim az yollara, yol, az yol alarak kısa sürede ve daha düşük entropi değeriyle bir çalışma yapmamızdı. Aşağıda baktığımız Tamam hocam.
Kadir, son üç dakika.
Ee, aşağıda baktığımız zaman entropi değeri açık bir şekilde açık açıklık bulma algoritmasında daha düşük. Aynı zamanda süre ve kat ettiğimiz mesafe de daha düşük. Bunun yanında performansında daha düşük olması açıklık bulma algoritmasının duvar takip algoritmasına oranla çok daha başarılı bir algoritma olduğunu bize bu şekilde gösterdi. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar benim sunumum.